Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da şablon yükleme işleminin nasıl yapılabileceğini, yani şablonun nasıl yükleneceğini sizlere aktaracağız. Sunucu şablonunu senkronize etmek için sunucu ayarları, sunucu şablonları bölümüne gidin ve şablonu güncellemek için şablonu senkronize et butonuna tıklamanız gerekiyor. Bunları yapmanız takdirde şablon yükleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Eğer elinizde bir şablon varsa ve bu şablonu yüklemek istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımları takip ettiğiniz takdirde hem şablon yükleme hem de şablon senkronize etme işlemlerini kolaylıkla Discord üzerinden başarılı bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.